Kızılcık Şerbeti yeni bölümde Abdullah Bey'in Işıl'la olan ilişkisi ortaya çıktıktan sonra Pembe Hanım kalp krizi geçirme numarası yaparak ambulansla hastaneye kaldırılır. Fatih Doğa'ya yaşananlardan dolayı çok acı çektiğini söyler. Doğa bunun karşısında Fatih'e ben geçmişte senin sayende bu olanların aynısını yaşamıştım diye cevap verir. Abdullah Bey Pembe Hanım yüzünden yine çocuklarıyla karşı karşıya gelecektir. Pembe Hanım'ın Nilay ile birlikte planladığı kalp krizi geçirme numarası tutacak, Abdullah Bey hastaneye gelecek ve Pembe Hanım'dan özür dileyecektir. Nursema hastaneye gelerek Abdullah Bey'e beni ahlaksızlıkla suçlamıştın, yazıklar olsun baba diyor. Çocuklarının cephe aldığı Abdullah Bey, Işıl ile Pembe Hanım arasında kendisini köşeye sıkışmış hissediyor. Işıl, Abdullah Bey'e tartışmaları sırasında ben sana Alev'e benzemem demiştim diyerek gerilimin daha da yükselmesine sebep olacak. Işıl, Abdullah Bey'in Pembe'ye karşı yumuşaması sonucu kıskançlık krizine giriyor. Pembe'ye olan kıskançlığı yüzünden Işıl yeni bir plan yapıyor ve Pembe'yi öldürmeye karar veriyor. Hastaneden çıkan Pembe Hanım için otelde bir doğum günü partisi yapılıyor. Işıl, Pembe Hanım'ın doğum günü pastasına zehir koyarak onun ölmesini amaçlıyor. Işıl'ın yaptırdığı zehirli pastayı yiyen Pembe Hanım fenalaşarak hastaneye kaldırılacak. Abdullah Bey, Pembe Hanım'ın ambulansını takip ederken trafik kazası geçiriyor ve o da hastaneye kaldırılıyor. Her ikisi de hastanede yatmakta olan Pembe Hanım ve Abdullah Bey yaşam savaşı veriyor. Hastalardan birini kaybettik diyen doktorun sesiyle birlikte Pembe Hanım'ın öldüğünü anlıyoruz. Pembe Hanım'ın ölmesiyle birlikte Ünal ailesi için yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.